Evet sevgili izleyenler, kaldığımız yerden programımıza devam ediyoruz. Bugünü ilkbahar beslenmesine ayırdık. Yani bugün programımızda bunu konuşuyoruz. Bununla ilgili e, merak ettiklerimizi soruyoruz uzmanımıza. Denizli Devlet Hastanesi diyetisyeni Erol Aktay bizlerle birlikte. Daha önce farklı konuları ele almıştık kendisiyle. Yine e, bizleri bilgilendirmişti. Bugün de ilkbahara girdiğimiz şu günlerde artık havalar ısındı biliyorsunuz. Yaza doğru ilerliyoruz. Bir yandan kilo vermek gibi bir derdimiz var. İşte kışın aldığımız kiloları vermek için uğraşıyoruz. Bir yandan da e, meyve sebzelerin şu an ilkbaharda gördüğümüz meyve sebze çeşitliliği de değişti. Yani kışın e, soframızda yer alan meyve sebze ile yazın soframızda yer alan meyve sebze ve dolayısıyla yemekler de değişti. Peki biz e, beslenme alışkanlığımızı buna göre değiştirmeli miyiz? Bunu konuşuyorduk. Birinci bölümde evet e, neden değiştirmeliyiz kısmına değinmiştik ki özellikle önce mantığını anlarsak tabii ki değiştirmemiz daha kolay olur. Uzmanımız dedi ki e, kış metabolizmasıyla yaz metabolizması vücudun farklıdır dedi. Yazın daha fazla enerji ihtiyacı olduğu için daha hızlı çalışır metabolizma ama kışın e, daha az çalışır dedi. Soğuk soğuklar da vardır. Soğukların da etkisiyle daha fazla e, yağ olarak depolar vücut aldığı gıdaları ama yazın daha fazla bunu enerjiye çevirmeye çalışır. O yüzden biraz da beslenmemizde farklılıklar yapmamız gerekiyor dedi uzmanımız. Yani kışın o yüzden sanırım bizim biraz daha ağır beslenme ağırlıklı olmamız.
Evet.
Yani ne kadar ağır beslensek de hani e, çok fazla hemen kiloları almıyoruz. Çünkü vücut da ona göre sanırım e, soğukla ilintili olarak çalışması fazla oluyor.
Tabii. Hı hı. Evet.
Yazın da yine enerjiye çeviriyoruz ama e, biraz da kendimiz hani artık o sıcak havaların da etkisiyle hani soğukta biraz daha fazla mı acıkıyoruz? Soğuğun bir acıktırma etkisi de var demek ki.
E, tabii ki işte vücut e, bahsettiğimiz gibi biraz daha e, yağ depolamaya eğilimi olduğu için biraz daha acıkıyor tabii ki o- onu karşılayabilmek için, o isteğini karşılayabilmek için biraz daha fazla gıdaya ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla acıkıyoruz.
Hmm, yazın da sıcak var zaten.
Evet, tabii ki.
Havanın da boğuculuğuyla birlikte çok fazla bir iştah açıcı, yani açık bir iştahımız da olmuyor.
Evet.
Biraz daha beslenme konusunda daha kışa göre soğuk olabiliyoruz. Bunu diyebiliriz.
Evet. <laughs>
Evet, uzmanımız dedi ki altı öğün önemli beslenmede. altı öğünün üçü ana öğün, üçü ara öğün olacak. Ana öğünde kahvaltıda dolu bir kahvaltı yapmak önemlidir dedi. Yani işte mutlaka bunun da altını çizelim. Yumurtası, peyniri, zeytini, işte bal reçeli ama iki tatlı kaşığını geçmeyen bal reçeli olacak dedi.
Evet, miktarına dikkat. <laughs>
Yani bunlar olabilir. Yumurta derken haşlanmış yumurtadan bahsediyoruz. Bir de yumurta demişken özellikle bunu sordum. Ben hala her kahvaltıda doya doya yumurtamı yerim ki en sevdiğim e, gıdadır.
Evet.
Ama çok fazla gözlemlediğim bir durum ki yumurta sanki çocukların bir e, yemesi gereken gıda gibi algılanıyor. Ayda yılda böyle yetişkinler haftada bir ya da iki bazen sofralarına koyabiliyorlar.
Evet.
Hani yumurta artık e, yetişkin gıdası olmaktan biraz çıkmış gibi davranıyorlar. Ama uzmanımıza da özellikle sordum. Yetişkinlerde eğer ki kolesterol sorunları yoksa günde bir tane haşlanmış yumurta tüketebilirler. Varsa kolesterol sorunları haftada iki üç yine onlar da tüketebilir dediler. Yani illaki çocuklar tüketecek yumurtayı diye düşünmemek gerekiyor. Kas sistemimiz için yumurtadaki sanırım o proteine de ihtiyacımız var.
Tabii kaliteli proteini evet almalıyız.
Kaliteli proteine ihtiyacımız var. Evet, e, dolu bir e, kahvaltı yaptık. Tabii ki bunda normal ekmek yiyeceğiz. Yufkadır, e, böyle mayalı ekmeklerdir.
Evet, onlardan uzak duruyoruz.
Bunlardan hamur, daha hamur işlerinden uzak duracağız dedi uzmanımız. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Ara öğünde meyve tercih edilebilir ki e, her mevsimde bir meyvemiz var. Bu konuda ülkemiz gerçekten çok zengin. Şimdi yaza girerken ilkbaharda daha böyle e, hoşumuza gidecek, daha böyle renkli meyveler de var. Renk renk meyveler var.
Evet.
Bunları da tercih edebiliriz. Tabii ki kuru yağlı e, dediniz ki yağlı tohumlu kuru yemişler de tüketilebilir.
Yağlı tohum tüketilebilir. Evet.
Cevizdir, badem, fındık gibi e, kuru yemişler tüketilebilir.
Badem, fındık gibi. Hı hı.
Bir çekirdek, bir e, leblebi demiyoruz.
Leblebi tercih etmiyoruz.
Bunları kastetmiyoruz.
Evet.
Ama bu üç tane gıdadan yine ara öğün yapılabilir.
Evet.
Evet, öğle ve akşam yemeğinde ise dediniz ki bir tanesinin et ağırlıklı olmasına dikkat edilmeli. Yani biri sebze ağırlıklıysa bir öğünde et ağırlıklı olmalı ve mutlaka günlük et ve sebze tüketimimizi yapmalıyız o zaman.
Evet. Evet, tabii et derken illa kırmızı et e, de kastetmiyorum burada. Yani tavuk eti, balık, e, kırmızı et, hatta kuru baklagiller de aynı gruptadır.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan herhangi birinin bir öğünde, diğer öğünde sebze.
Ama şu yanlış da var. Size de çok geliyordur belki hani hastalardan veya size başvuran kişilerden, söylemlerinden. Çünkü ben de çok fazla etrafımda görüyorum. Biraz e, kırmızı etçiler, beyaz etçiler gibi ayrım var toplumda.
Evet,
Son yıllarda bu çok fazla arttı.
evet,
Yani benim de çevremde gözlemlediğim var. Hani beyaz et tüketip hiç kırmızı et tüketmeyen, çok yani aramayan, kırmızı et tüketip hiç beyaz et taraftarı olmayan e, kişiler var ama daha çok çoğunluk beyaz et tarafında birazcık.
evet, evet.
Yani bu peki metabolizma açısından e, sorun mudur yoksa dengede tutmak önemli midir bunları?
Tabii şimdi protein içerikleri olarak <clears throat> hemen hemen <clears throat> yakın da olsalar birbirlerine. Özellikle mesela balık burada e, ön plana çıkar.
Hı hı.
E, Omega üç içeriği için, kaliteli bir yağ içerdiği için mutlaka haftada bir iki gün balık bulunmalıdır. E, kırmızı beyaz et olarak e, her ne kadar protein içerikleri yakın da olsa tabii besinde her zaman çeşitliliği savunuyoruz. E, e, kırmızı etin e, bazı vitaminleri mesela B vitaminleri grubundan biraz daha zengin e, içermektedir.
Hı hı.
Bu tip farklılıklar vardır. Bu, bu tip farklılıklar olduğu için de çeşitlendirmek en doğrusu olacaktır. Hani bu farklıdır, şu iyidir, bu kötüdür değil.
Hı.
İkisi birbirinden farklıdır. O yüzden ikisini de tüketmemiz gerekir.
Yani ikisinin aslında vücuda kattığı, e, ekstra etki farklı olduğu için bizim de çeşitlendirmemiz bu anlamda önemli diyorsunuz.
Tabii. Evet. Hı hı.
Evet, e, tabii ki bu bir et yemeğinin ya da işte bir ızgara et de bile olsa yanına salata ya da yoğurtla, e, takviye yapmak da önemli dediniz.
Evet. Evet, tabii e, sebze tüketimimiz için özellikle salatayı bulundurmamız lazım et tüketirken yanında.
Hı hı.
Hem e, mide bağırsak sistemimizin daha e, verimli, sağlıklı çalışmasını e, sağlayabilmek için işte posa içeriği, çünkü etin posa içeriği yüksek değildir.
Hı hı.
E, tam buğday ekmeğini tercih edebiliriz gene aynı sebepten dolayı e, diyet posası içeriğini biraz arttırmak için aynı şekilde salata ve sebze de e, yani tüketilmeli etin yanında.
Hı hı. Tüketilmeli. Evet, biraz da su tüket-, su tüketimi ve içeceklerden bahsedelim istiyorum.
Evet,
Şimdi içecek seçimine biraz girelim. Kilo vermek isteyenler açısından ilkbahar mevsiminde, yani içecek seçiminde nasıl bir tutum sergilemeliyiz ve su tüketimimiz nasıl olmalı?
evet. Tabii şimdi içecek seçiminde e, en güzeli her zaman söylediğimiz gibi sudur. <laughs> Her zaman suyu <laughs> tüketebiliriz.
<chuckles> Hı hı.
E, bunun haricinde tabii ki gazlı, e, enerji içeren içeceklerden uzak durmamız e, önemlidir. En ön planda onlardan bir kere uzak durmalıyız. E, taze meyve suları gene hani seviyorsak günde bir bardak kadar tüketilebilir.
Hı hı.
Yemeğin yanında hani e, daha yüksek kalorili bir içecektense taze meyve suyunu tercih edebiliriz. Daha yüksek kaloriden bahsettiğim hazır içecekler. E, taze meyve suyunu tercih edebiliriz ama mümkün mertebe e, yoğurdumuzu işte ayran olarak suyla beraber ikisini birden tüketmiş oluruz.
Hı hı.
Veya su tüketmek zaten yazın ihtiyacımız da iki iki buçuk litreye kadar çıkıyor yaz sıcaklarıyla beraber mutlaka su tüketebiliriz.
Hı hı.
E, zayıflama diyetlerinde şöyle bir yola başvurabiliriz. Suyu yemekten önce içmemiz e, biraz hem midemizi dolduracaktır hem de iştahımızı bir nebze olsun e, azaltacaktır.
Hı.
Hani çok bir iştah e, problemimiz varsa, kilo vere- veremiyorsak böyle bir yola gidebiliriz.
Hı hı. Evet, o önemli bir ayrıntı. Yani yemeklerden hemen önce su tüketerek biraz iştahımızı keseceğiz ve böylece daha az yemiş olacağız.
Evet. Evet, su içebiliriz. Evet.
Peki biraz da şunun etkisi var mı? Yani sizin, e, görüşünüz nedir bu konuda? E, çok hızlı yemek yiyenlerle çok yavaş yemek yiyenler arasında hani doyma açısından bir farklılık var mı?
E tabii şimdi Şimdi şöyle tabii ki e, hızlı bir şekilde yemeği yediğimiz zaman, e, şimdi besinleri tükettiğimiz zaman bu e, kan şekerine yansıma, mesela acıkma hissinin bir unsuru da kan şekeri düzeyidir.
Gözlemlediğimiz veya gözlemlediğiniz.
Kan şekeri düşmeye başladıkça e, acıktığımızı hissederiz. E, Hızlı bir şekilde tüketirken e, bir on dakika kadar e, bir süre vardır kan şekerimizin tükettiğimiz besinin kan şekerine yansıması için, yani dengelemesi için.
Hı hı.
E, O yüzden hızlı bir şekilde tüketirsek ihtiyacımızdan daha fazla yiyebiliriz.
Hı.
Böyle bir e, önemli bir ayrıntısı var.
Çünkü çok fazla var. Şimdi gözlemlediğimiz kadarıyla ben yani yavaş yiyenlerle hızlı yiyenler arasında bunu görebiliyorum. Hani, e, hızlı Yiyor, ne yediğini hani çok fazla bilmeden, e, ne varsa silip süpürebiliyor, yiyebiliyor.
Evet. Evet. Evet, o doygunluk hissinin gelmesini beklemeden önündeki her şeyi tüketmiş oluyor.
Evet, yavaş tüketense aslında yiye, yiyeceği kadar alıyor ama veya bir porsiyon işte ne kadarsa o kadar alıyor ama uzun sürede yediği için onu bile bitireme, bitiremeden doyanlar olabiliyor.
Evet.
Veya en basit örneğini şöyle verebiliriz izleyicilerimize. Hepimizin başına gelmiştir. Tam yemeğin ortasında kapı çalar, bir şey olur, yemek bölünür.
Hı hı.
O işimizi halletmeye gideriz. Sonra tekrar yemeğe döndüğümüzde bakarız ki doymuşuz.
Evet.
Hani buradan da aslında bir mantık yürütülebilir.
Hı hı.
Yani özellikle zayıflamak istediğimizde veya sağlıklı beslenmek adına biraz yavaş, e, yemek yani tercih etmemiz gereken bir durum mu?
Mutlaka. Evet. Mutlaka yeme hızımızı ayarlamalıyız. Özellikle bizim kültürümüzde çorbalarda da e, bol bol yer var.
Hı hı.
Yemekten önce çorba e, tüketerek ve çorbayı yavaş e, tükettikten sonra bir beş dakika mümkünse iki üç dakika bile bazen yeterlidir. Yemeğe geçmeden önce bir süre tanımak kendimize zayıflama diyetlerinde önemli bir etkendir.
Aslında doğru diyorsunuz.
Evet.
Çorba, e, alışkanlığını, e, özellikle bırakmamak, çünkü onu ilk çorbayla başlama alışkanlığını bırakmamak bu anlamda önemli.
Evet.
Çorbayla biz başladığımızda o doyma hissi yavaş yavaş gidecektir zaten. Ama direkt yemekle başlayınca, e, bu sıkıntı olabiliyor.
Evet.
Evet, e, su tüketimi önemli dediniz. Yani, e, özellikle altı öğün olmalı, üç ara öğün, üç ana öğün olmalı.
Evet.
E, peki başka, şimdi sadece beslenmemize dikkat etmemiz bunun için yeterli mi? Başka nelere dikkat etmeliler? Kilo vermek ve sağlığımızı korumak tabii ki.
Evet.
Sadece kilo vermek açısından bakmıyoruz.
Tabii ki. Şimdi tabii egzersizi her zaman, e, her e, bu konular açıldığında ben vurgulamaya gayret ediyorum. Egzersiz çok önemli.
Hı hı.
Demin bahsettiğimiz e, metabolizma hızı, işte kas kütlesini arttırmak, böylece hem yağ kütlesi hem daha ağırdır, hem kilo kaybı olarak bahsediyorum bundan, hem de metabolik hız olarak kas kütlesi daha yüksektir. E, Kas dokusu fazla olan bir insan daha kolay kilo verebilir veya kilosunu koruyabilir, kilo vermeye çalışmıyorsa bile.
Hı hı.
E, tabii demin bahsettiğimiz işte metabolizma hız, e, hızını biraz arttıracak durumlar, işte yiyeceklerin etkileri, bunların hepsinin e, çok daha ötesinde egzersiz. Gerek kas dokusunu arttırmak, gerek metabolizma hızını arttırmak için en önemli yapacağımız şey egzersizdir.
Hı hı.
Yiyeceklerin dediğim, bahsettiğim yeterli protein tüketimi, bunların hepsi egzersizi yaptığımız zaman asıl etkisini göreceğimiz unsurlardır.
Yemekten sonra mı egzersiz yapılmalı, önce mi?
Tabii şimdi tok karna yapılması değil, yani tık- e, karnımız full doluyken, ama yemekten bir saat sonra, yani aç karnına da yapılmaması gereklidir.
Hı.
Kan şekerini hızlı düşürür çünkü egzersiz yaptığımız zaman vücut da yeterince e, hazırlıklı değilse buna.
Hı hı.
Özellikle yemeklerden bir saat sonra yapılması, kahvaltıda olabilir, akşam yemeğinden bir saat sonra da olabilir. Doğru olacaktır egzersiz zamanı için.
Yani yemekten bir saat sonra yapılması en idealidir diyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Şimdi, e, Biraz da akşam yemeği saatine de girelim istiyorum. Hani çok fazla bazen, e, alışkanlık edinebiliyoruz.
Evet.
Özellikle çok yoğun çalışan kişiler, çok daha uzun saatler çalışan kişilerde, e, bu vardır.
Hı hı.
Yani bizim kültürümüzde tabii ki böyle hava karardıktan hemen sonra hava kararırken yemek yeme alışkanlığı da vardır ama artık çalışma hayatının getirdiği bir, e, değişikliklerle bu saatler biraz ertelendi.
Evet.
Yaz dönemlerinde, ilkbahar dönemlerinde tabii ki, e, bu saatler iyice geç saatlere kayabiliyor.
Hı hı. Evet.
Kış aylarında biraz daha erken. Bunların bir, e, ekstra etkisi var mıdır? Hani saatler nasıl ayarlanmalı?
Tabii şimdi yatmaya, yatma saatimize çok yakın e, yemeğimizi, besin tüketmek hem mide bağırsak sistemimizin çalışmasını zorlaştırır.
Hı hı.
E, uyku haline geçecekken vücudumuz e, bu besinlerin sindirimi biraz daha zor olur. E, hem bu açıdan e, hem de e, enerji harcamasını çok fazla düşüreceği için kilo olarak bize dönebilir. O yüzden yatmaya çok yakın e, yememek lazım akşam yemeğimizi.
Hı hı.
Yalnız tam tersi bunu da çok fazla da öne alarak hani bu çok e, bunu sadece bundan e, şey yap, bir şey bekleyerek çok fazla ön saatleri alarak da bu sefer akşam saatlerinde açlığımızı e, bastırmak için abur cubur e, tüketmeye meyledebiliriz.
Hmm. Tüketimi olabiliyor.
O yüzden bu dediğiniz gibi aslında en güzeli kararmaya yakın e, bir saatte akşam yemeğini tüketmemiz doğru olacaktır.
Yani uyuma saatiyle aslında ilişkili bir şekilde ayarlanması gerekiyor diyorsunuz.
Evet,
Buna dikkat edilmeli.
evet.
Evet, şimdi, e, biraz da baharla birlikte gelen işte bazı mide problemleri olanlar olabiliyor veya bahar yorgunluğu diyoruz.
Hı hı.
Bir bahar yorgunluğu o hava değişiminin de verdiği bir, e, durumla birlikte bizde görülebiliyor. Hiçbir şey yapmak istemiyoruz. Daha böyle yorgun hissediyoruz kendimizi. Hani bu tarz, e, böyle zamanlarda biraz daha yatma meyilli, daha böyle hareketsizlik, e, meyilli olabiliyoruz.
Evet.
Böyle zamanlarda dikkat etmemiz gereken noktalar var mı beslenmemizde?
Şimdi tabii e, konuşmamızın içeriğinde zaten vardı aşağı yukarı. İşte protein tüketimi önemli. E, kendimizi daha canlı hissetmemiz için mutlaka yeterince Tabii ki yeterince protein almamız lazım e, vücudun kas dokusunu harekete geçirmesi için.
Öyle mi? Protein enerji, daha enerjik hissetmemiz için önemli. Hı hı.
Aynı şekilde karbonhidrat tüketimi de tabii ki her ne kadar basit şekerlerden uzak duralım desek de e, konuştuğumuz gibi ekmek yeterince ekmek tüketmemiz, e, akla gelen hani en kolay ulaşabilecek kompleks karbonhidrat, yeterince ekmek tüketmemiz önemli. Eğer beslenmemizde bu tip eksiklikler varsa o hissettiğimiz bahar yorgunluğunu daha fazla hissedeceğiz. Vücudun enerji eksikliğinden dolayı bahar yorgunluğu bir nebze daha artacaktır.
Hı hı.
O yüzden mutlaka yeterli karbonhidrat ve protein tüketmeliyiz.
Peki bir de bazen şöyle bir şey de olabiliyor. Daha şekerli, e, besinler tükettiğimiz, hani bu kuru meyvelerden de bahsettik veya E, şekerli bir içecek içtiğimizde bir uyku hali, bir böyle, e, enerjinin düşüklüğü olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bu içtiğimiz, o yediğimiz, yani bir şeker oranlı bir şey tükettiğimizde daha mı buna meyilli oluyoruz acaba?
Hı hı. Şimdi tabii kan şekerimizde bir e, dengesizliğin habercisi bile olabilir bu bahsettiğiniz.
Vücutta yapısı.
Öyle bir durum <laughs> varsa e, onu mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurmasını öneririm.
Ha, öyle mi?
Ama e, bir nebze e, bir ölçüye kadar da normaldir. Tabii kan şekerinde dediğim gibi hızlı yükselten şekerli bir içecek tükettiğimizde daha sonrasında vücut bunu dengelemek için e, insülin hormonu salgılayacaktır ve kan şekerini düşürecektir. Ama çok hızlı yükseldiyse kan şekeri vücudun e, tepkisi de o kadar sert olacaktır ve kan şekerini çok hızlı düşürecektir.
Hmm.
Bu da tabii ki yorgunluk, uyku haline yol açabilir.
Hı hı. Yani bu bazı metabolik bozuklukların sinyali olabilir diyorsunuz.
Tabii sinyali olabilir.
Baktırılmak gerekir.
E, Fazlaysa bu duygu yüksekse, özellikle fazla bir bitkinlik, fazla bir uyku hali varsa onun sinyali olabilir. Ama bir nebzeye kadar da normaldir. Vücudun şekeri dengelemek için e, insülin salgılaması ve kan şekerinin düşmesiyle bir yorgunluk, uyku hali gelebilir.
Hmm. Yani normal seyri de budur ama çok böyle bariz bir dikkat çekici bir durumsa bir baktırılması gerekir diyorsunuz.
Evet. Evet.
Hemen son olarak biraz uyarı niteliğinde şu, e, pasta, börek, hani böyle daha çok hanımlarımızda, yani biraz, e, gün kültürü var toplumumuzda, ev hanımlarımız dolayısıyla hani bu yaz kış fark etmiyor tabii, mutlaka ki tercih ediliyor.
Hı hı. Evet. Mutlaka.
Yapıldığı zaman da oldukça çeşitlilik yapılıyor ve biz de seviyoruz toplum olarak bu tarz Ee, tabii ki işte pasta, börek çeşitlerini.
Evet.
Buna bir meyil var toplum olarak.
Evet.
Yani yazında kışında bu meyilimiz var.
Mutlaka.
Bunların vücuda, e, getirileri veya götürüleri var mı? Sanırım götürüleri daha çoktur ama.
Tabii e, enerji içecek- içerikleri yüksek e, olan besinler.
Hı hı.
E, Ama e, böreklerimizin belki e, çeşnisini yaparken daha sebze ağırlıklı e, içler hazırlayarak yaptığımız börekleri daha sağlıklı olacaktır. Hem posa içermesi açısından. E, Unumuzu tabii kepekli un tercih edebiliriz veya tam buğday unu tercih edebiliriz aynı şekilde pasta börekleri yaparken.
Hı hı.
O da gene posa içeriğini arttıracaktır bu besinlerin ve e, metabolizmamızın biraz daha hani kan şekerini dengeleyici unsur olduğu için belki kilo olarak çok fazla dönmesini bir nebze olsun engelleyecektir.
Hı.
Ama tabii ki e, çok aşırı tüketildiği zaman mutlaka kilo alınır.
Evet, bir de, e, tüketiminde sınır koymamız gerekiyor.
<laughs> Mutlaka.
Yani tadımlık tüketimler, biraz buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Tabii tepsi tepsi böyle önümüzde görünce de hemen onu bitirmek için uğraşmamamız gerekiyor sanırım.
Evet, e, özellikle tabii ısrar da bizde e, yaygın olduğu için bitirilene kadar hani illa yemesi için ısrar edilir. Bunlardan biraz uzak durmakta ve ölçüsüne, miktarına dikkat etmekte fayda var.
Yani bunu hem kilo vermek adına hem de sağlığımız açısından, e, söylüyoruz.
Tabii ki. Evet.
Çünkü farklı birçok hastalıkları da konuştuğumuzda özellikle tuz, özellikle karbonhidrat ağırlıklı beslenme ve yağ, e, tüketimini çok fazla, e, hayatımızda yer vermenin sonucunda birçok hayati tehlikeyi yaratan ciddi hastalıklar da geliyor değil mi hayatımıza?
Evet. Evet. Mutlaka.
Çünkü zaman zaman siz de o farklı branşlarla birlikte, e, kombineli bir şekilde çalışıyorsunuz.
Evet.
E, obeziteye neden olabiliyor en başta ki artık morbid obezite sınırını, hatta süper morbid obezite, e, düzeyinde bile artık toplumumuzda obezite çeşitleri çıktı.
Tabii ki. Evet. Evet, maalesef, maalesef öyle.
Eskiden obezite tanımını bilmezdik. Nedir obezite? Çok nadir görülen bir durumdu.
Evet.
Şimdi e, en son programlarda işlediğimizde morbid obezite, bir de süper morbid obezite çıkmış ki artık süperini düşünemiyoruz yani kilosunun kaç olduğunu.
Evet. Maalesef, maalesef öyle.
O yüzden biraz toplum olarak sağlıklı, e, kilosu çok olmayan, sağlıklı, böyle biraz daha, e, daha uzun yaşamaya meyilli toplum olmak istiyorsak, bireyler olmak istiyorsak beslenmede bu işin en ana formülü herhalde.
Evet. Mutlaka çok dikkat etmeliyiz.
Evet, çok teşekkür ediyorum Erol Bey. İnşallah faydalı olabilmişizdir.
Ben teşekkür ederim.
İlkbahar geldi, yaz kapıda bekliyor.
İnşallah.
Yani beslenmemizde belirli değişikliklere gitmemiz gerekiyor. Bunları da bu e, ana çerçevede yapabiliriz diyorsunuz.
Evet.
Daha her şeyi vurgulayalım. E, meyve ve sebze çeşitliliğimiz çok fazla. Her mevsimde farklı meyve sebze görüyoruz. Ve mevsiminde meyve sebzeleri tercih ederek, ki bu çeşitlilik elimizin altında var, daha sağlıklı beslenebileceğimizi söylüyor uzmanımız. altı öğün ki aslında bizim toplumumuzda vardır. Yemekten sonra bir meyve alışkanlığı ya da hani atıştırma alışkanlığı vardır. Hani misafirlikte genelde ortaya çıksa da bunlar, misafir geldiğinde ortaya çıksa da bu alışkanlığı devam ettirmek önemli.
Evet.
Bir de bunun yanı sıra ekstra kahvaltı ve öğle yemeği arası, öğle yemeği, akşam yemeği arasında da bir atıştırmalık meyve ya da dediğimiz gibi yağlı tohumlu kuru yemişleri koyarsak işte altı öğün olmuş oluyor, alışkanlığı da kazanmış oluyoruz.
Evet. Evet. Tabii ki. Evet.
Bunlara dikkat etmek önemli dedi uzmanımız. Evet, bir başka programda bir başka konuyu ele almak için yine sizin karşınızda olacağız. Bugünü beslenmeye ayırdık. Bir başka programda bakalım hangi konuyu konuşacağız. Bizden bugünlük bu kadar. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Herkesin bir